YAPYAP kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem.
Ben Melih.
Bugün Melih ile birlikte size iki tane iddia göstereceğiz arkadaşlar. Önce ben, sonra da Melih gösterecek. O zaman
Bunlar her zaman gibi kaybetmeden kazanacağımız iddialar. Senin deyişinle.
yani artık ben bunları %100 demiyorum çünkü yakalanma ihtimali var.
Var.
O noktayı bulabilme ihtimalleri var. %99.8% diyelim.
Percent. Tamam, başlayalım o zaman percent.
Evet, önce ben göstereceğim arkadaşlar. Melih'ciğim görüyorsun önümde bir adet, yani iki adet var ama bunu ben göstermek için daha sonra arkadaşlara anlatmak için tutuyorum.
Tamam.
Elimde bir adet A4 kağıt var. Bu A4 kağıdı öyle bir kes ki içinden geçebil.
Hı. Ben.
Evet, yani içinden geçebilecek gibi kes.
Ya kafamı soksam yetiyor mu?
Hayır, tamamen içinden geçebilmelisin bütün vücudunla.
Kağıdın.
Evet.
Ama
Bunu öyle bir güzel kesebilmelisin.
peki yani tamam.
Nasıl kesebilirsin mesela bunu?
Bakacağız oğlum, dur işte. Böyle keseceğim işte.
Öyle kesersen ama yani içinden değil, böyle bir boşluk olur.
Ha, iki ucu kalacak öyle.
Yani bir bütün
Ha, tamam. Tamam anladım.
geometrik bir şekil üreteceksin oradan.
Anladım, tamam anladım abi. Şöyle bir şey deneyeceğim. Cemciğim. Senin için
Bakalım başarabilecek misin? Ben hiç ümitli değilim yani senin gidişatından.
şöyle kocaman.
Acaba onu niye yaptın? Çok merak ediyorum. İyi gidiyordun hani bir yere kadar böyle gene olmayacaktı ama fikir güzeldi ama olacak gibi değil yani o.
Şimdi
Evet, bakalım içinden geçebilecek misin?
ince bir adamım ben ya. Bir kalkayım mı?
Dene bakalım. Ya burada deneyebilirsin ya, zaten kalk geçemeyeceksin.
Tamam. Kalkmayacağım.
Ben ondan geçebileceğini hiç zannetmiyorum senin.
Abi şurasını kopartıyorum.
Hani elastiki bir yeteneğin varsa kolunu arkadan dolandırıp elinle başını tutabiliyorsan.
Oğlum dur. Geçtim oğlum işte.
Tamam, onu nasıl geçireceksin? Evet, kopmayacak tabii ki bu. Ben şimdiden başlayayım arkadaşlar size bunun nasıl olacağını.
Dur ya, geçeceğim belki.
Evet, o dirseği de sokarsan olacak o iş ama olmadı.
Olmadı.
Arkadaşlar bunun yöntemini hemen gösteriyorum. Görüyorsunuz elimde bir A4 kağıt var. Bu A4 kağıdı yatay bir şekilde şöyle ikiye katlıyorum öncelikle. Makas alabilir miyim?
Buyurun efendim.
Şimdi çok dikkatli izleyin arkadaşlar. Melih'ciğim sen de iyi izle. Şöyle bir kesik atıyorum ama sonuna kadar gelmiyorum. Dikkat edin. Daha sonra yine şöyle bir kesik atıyorum. Yine sonuna kadar gelmiyorum. Çok dikkatli izleyin arkadaşlar. Burası önemli. Evet, şöyle şu şekilde kesikler atıyorum. Sonuna kadar, yani bir sağından bir solundan kesikler atacağım.
Yap diyorum abi.
Ve
Ve içinden geçeceğim ben bundan sonra.
yani sen değil, bunun içinden Tamer de geçer, Okaner de geçer. Hatta üçümüz birlikte bile geçeriz yani.
Hadi bakalım.
Görüyorsunuz bu kağıdı açtığımda şöyle bir görüntü elde ediyorum. Şimdi yapacağımız işlem şu. Kağıdı katladığımız, yani kağıdın birleştiği yerde şöyle bir güzellik yapacağız bu kağıda. İlk bölümü değil. İkinci bölümden başlayarak kağıdı keseceğim. Son katı da kesiyorum. Yalnız dediğim gibi ilk baştaki katı kesmedim. Son katı da kesmeden bırakıyorum arkadaşlar.
Ver bakayım. Geçeceğim içinden.
Buralar. Şimdi evet, gördüğünüz gibi büyükçe bir daire.
Hey. Ben bunun içinden beraber geçeriz ya.
Evet, yani beraber geçeriz artık. Gördüğünüz gibi kocaman bir silindirik, yani kasarsak geçeriz.
Okanar'la Tamer ve ben dördümüz geçeriz bunlar, ben sana söyleyeyim. <laughs> Bir daha bunu deneyelim mi? <laughs> Evet, bir daha bunu deneyeceğiz arkadaşlar.
Evet, ama tabii ki kağıdı zorlamadan yırtmıyoruz.
Vay be.
Yırtmayalım lütfen. Şurada saatlerimi verdim ben bu işe.
Doğru, emek var. Al eve götür bunu. Seni tebrik ederim Cem'ciğim.
Saatlerimi değil arkadaşlar. Tabii ki bunu 3-4 dakika içinde bitirdim ben. Gördüğünüz gibi bu şekilde yaptığınızda bunun içinden rahatlıkla geçebiliyorsunuz.
Denemedim bile. Denemedim bile, çok bariz olduğu için yani.
Evet, gördüğünüz gibi denedik, oldu. Yani benle birlikte sandalyede geçti bunun içinden. O derece ki yani. Evet, senin iddian nasıl Melih'ciğim?
Tamam. O zaman hemen ikinci iddiaya geçelim.
Ya çok güzel oldu bu ya.
İkinci iddia için Cem'in ellerini bağlayacağım.
Hadi canım, öyle bir şey yok.
Vallahi öyle.
Ben bu saatten sonra, bu kadar zaman sonra sana hiçbir yerimi bağlattırmam.
Var var. Hadi otur. Tamam otur. Elimde şu an bir tane gördüğünüz gibi minik bir halat var. Bir tanesinde ben şuradaki halatı da sandalyeye bağladım. Bir otur abi. Bakalım ne olacak.
Sizin için arkadaşlar, sizin için oturuyorum.
Bakalım ne olacak. Şimdi öncelikle dediğim gibi buraya bir sandalye zaten halat bağlamıştım. Bunları da bu şekilde bunun içinden geçirerek, şuradaki sandalyedeki halatın içinden geçirerek ellerine bağlayacağım.
Bayağı sandalyeye bağlıyorsun sen şu an.
Gibi. Gibi.
Arkadaşlar bunun arkasından bir şaka çıkarsa fena ödeşiriz.
Gel gel. Tamam.
Fena ödeşiriz.
Tamam ya. Evet. Buradan da diğer elini bağlıyorum. İddia şu. Ben diyorum ki sen kendini... Dur abi tamam söyleyeceğim iddiayı. Diyorum ki sen kendini hiçbir şekilde şuradaki yani sandalyenin halatından ayıramazsın diyorum ben. Dene abi, istiyorsan dene.
Bunları falan söksem.
Sökmeden tabii ki yani. Yani iddiamız düğümleri çözmeden sandalyeden kurtulmaya çalışacaksın.
Şunları falan sökmek yok yani.
Sandalye bilmiyorum, olabilir.
Bunun bir çözümü var mı? Ha, çözümü var mı?
İddia olduğuna göre var tabii ki.
O zaman arkadaşlar bunu bence iyi izleyin. Hani ne olur ne olmaz bir gün böyle sizi bağlarlarsa kurtulmak için bir şansınız olabilir.
Yani en azından sandalyeden kurtulursunuz, evet.
Ne yapabiliriz?
Güzel. Güzel.
Sandalyeyle bütünleştik, olmadı o.
Bunu nasıl çıkarabiliriz ya buradan?
Şuradan geçmeyi dene istiyorsan. Sandalyenin için.
Dur bak bir dakika. Aa bir dakika.
Güzel, güzel düşündün bak. Güzel düşündün. Heh, az kaldı.
Bunu tekrar yukarı alalım bakalım. Yo olmadı. <laughs> Hiçbir şey olmadı ya.
Evet, aynı yerde dönüp dolaştın. Dene biraz daha abi.
Olmuyor abi, neyini deneyeyim? Her tarafımdan geçirdim yani.
Tamam, o zaman cevabı sana söylüyorum. Öncelikle şuradaki sandalyenin halatını şu şekilde bir kıvırmak gerekiyor ki sen bunu yapmışsın aslında, devamını getirmedin.
Tamam.
Şunu yaptıktan sonra şuradaki elinden şuradan aradan geçiriyoruz.
Tamam. Onu yaptım ben işte.
Şu şekilde. Yaptın da devamını getirmedin abicim. Şöyle elinden bir sok.
Ha, Şimdi daha çok dolanmayalım.
Soktun. Bunu yok bir şey olmaz. Şunu şuradan geçir şöyle. Bak. Bak neler olacak.
Aa!
Bu kaldı. Buna bir yapacak bir şey yok. Bu kaldı ama en azından
Bu da işin şakası deme, böyle bırakma beni yani.
bu da işin şakası arkadaşlar. Bence sen kal öyle abi. Bütün gün kalabilirsin.
Ya ne alakası var? Böyle kalınır mı ya?
Bu arada arkadaşlar tam şuradaki linki tıklayarak 12 yumurtayı kaşıkla kaç saniyede taşıdık adlı videomuzu izleyebilirsiniz. O da çok güzel videoydu. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.